Özü şu, bu ücretten geçinemiyoruz. Bir senedir kapı kapı dolaşıyoruz. Diyoruz ki zordayız, geçinemiyoruz. Arkadaşım biri Sivas'tan KPSS ile Gölcük tersanesine imtihanı kazanıyor. Gölcük'e gidiyor, kira 25 lira, maaşı 40 bin lira. 3 gün sonra işi bırakıp Sivas'a geri dönüyor. Diyor ki limon satsam, su satsam, orada bir markete girsem bu parayı alırım. Aynen tablo bu. Kapı kapı anlatıyor. Geçmişte devlet kapısında millet kuyruğa giriyordu. Sıraya giriyordu devlet kapısına gireyim diye. Ülkeyi yönetenlere anlatıyorum. Diyorum ki %25 girmiyor şimdi. Sebebi ne? Sebebi ücret düşüklüğü. Argon kaynakçısını bu ücrete çalıştıramazsın. Forkliftçiyi bu ücrete çalıştıramazsın. Ustayı bu ücrete çalıştıramazsın. Bu ücrete hiç kimseyi çalıştıramazsın. Onun için önümüzdeki hafta ortasında bizim zamanımız geldi ki önden biz gittik. Niye? Ben Türk İş Başkanıyım. Arkadaşlarla beraber oturduk. Öncü biziz. Lokomotif biziz. Önümüzdeki hafta ortasında grev ilanını asmak mecburiyetindeyiz. Hüseyin Kaya, en son grevi ne zaman uygulayacaksınız? Ne zaman uygularız en son?
26'sında başkanım. 26 Ağustos.
Yani en son 26 Ağustos'ta uygulamaya geçmek mecburiyetindeyiz. Ondan da bir hafta evvel. Ondan da bir hafta evvel. Değerli arkadaşlar, grev, merev, benim işim bu. Dökmeden, kırmadan işçinin talebini ülkeyi yönetenlere anlatmak. Dün de, bugün de, her gün anlatmaya devam ederim. Ben zaman zaman söylüyorum. Ben demiryolu işçisiyim. Ben sokaktan geldim, bana diyor ki niye öyle diyorsun? Ya olanı söylüyorum. Ben demiryoluna çırak okulu bitirdim, işçi oldum. Sebebi ne? Sebebi ekonomik sıkıntı. Evime ücret götürmem, para götürmem lazım. Ben demiryolu işçisiyim. O gün de keyif aldım, bugün de keyif alıyorum. Kardeşlerim demiryolu işçisi, dedem demiryolunun temelinde var. Onun için ben şu anda çöpçüyüm, madenciyim, elektrikçiyim, denizaltı yapan işçiyim. Türkiye'deki Türk İş'in ben genel başkanıyım. Onun için bugüne kadar kimsenin başını aşağı düşürmeden hakkınızı savunmaya gayret sarf ettim.
İşçi seninle gurur duyuyor. İşçi seninle gurur duyuyor.
Ben
İşçi seninle gurur duyuyor.
buradan bürokrat kardeşlerimize, işveren sendikasına merhameti davranmalarını, yanlış bir şey söylememe gayret ediyorum. Merhamete davranmalarını. Bordro ellerinde işçinin ne aldığını A'dan Z'ye biliyorlar. Bununla ilgili siyasi iktidara da denmem gerekenlerin tamamını dedim. Buradan bir kere daha söylüyorum. Bizim bu haklı talebimize kulak verin.
Gazozun havası kaçmasın. Yarın yeteri kadar sıkıntı içerisindeyiz. İşçinin evinde huzuru yok. İşinde huzuru yok. Sokakta huzuru yok. Bir an evvel bizi ülke gündeminden çıkartın.
Eyleme varız, greve hazırız. Eyleme varız, greve hazırız. Eyleme var.
Ne teklif ederler? Gelirim Kamu Koordinasyon Kurulu'na anlatırım. Benim sizin dışınızdaki öbür sendikaların sözleşmelerinde imza yetkim yok. Yalnız Demiryolu Sendikası'na imza yetkim var. Ama Türk İş'in bütün üyelerin de ben lokomotifim. Ben onların buz kıran gemisiyim. Önümden gitmek mecburiyetindeyim. O ailenin ben başıyım. Ama nerede mecburum imza atma? Demiryolu İşçisi'ne. Herkes kendi kararını verecek. Ama ondan evvel ben kanaatımı söylerim. Hüseyin Kaya'ya söyledim. Ne teklif getirirler? Evvela Ramazan Bey'e anlatırım. O da yanında duruyor. Başkanlar Kurulu'na anlatırım. Onlar sendikalarını anlatır. Ben gelirim. Hüseyin dedim ki işçiye soracağınız, form dağıtacağınız, işçi karar verecek, o bir karara uyacağız. Aynen.
İşte başkan. İşte sendika.
Değerli arkadaşlar, ülkenin, hepimizin yeteri kadar sıkıntıları var. Bir an evvel bizi ülke gündeminden çıkarsınlar, işimizin başına dönelim. Evimize huzurlu gidelim. İşte burada arkadaşlarımız, Selvi Öncül arkadaşlarımız bu sizin benim talebimi Türkiye'ye dinlettiriyorlar. Onun için çok vaktimiz kalmadı. Zamanımız da yok, vakit de yok, zaman da yok. Bir an evvel işçinin talebini şu anda Demiryolucularla beraberiz. Buradan sonra karayolcu arkadaşlarımızı ziyarete gideceğim, oraya gideceğim. Bu talepleri yerine getirsinler. Yarın geç olur, bizim de huzurumuz kaçar, onların huzuru kaçar. Zaman zaman diyorlar ki iptal ederiz. Yüksek hakeme gider. Yapamazsınız, doğru bir şey değil. O iş yerinde bir daha huzur bulamazsınız. O iş yerinde millet tebessüm etmez bir daha. O iş